Salep sever dostlar merhaba. Mini bir sohbet anlatım şeklinde bir hem tanıtım yapacağım. Hem de neler yaşadığımızı, neler yaptığımızı görelim istedim. Şimdi yani Salep'te devamlı 1'e 2, 1'e 3 diye bir şey yok. Mesela şu. Ben salepleri yıkadım. Çok çamurluydu. Daha güzel anlatım olsun diye. Bu. Mesela bir tane yumrusu varmış yanında. Onu almışız biz. Bu ana gövdesiyle beraber gördüğünüz gibi müthiş sertlikte, daha çok uzun süre yaşar. Kökler görüyorsunuz. Kökler harika. Özellikle yıkadım, göstermek istedim. Tabii köklerin ille hasat ederken sökülüyor, yani kırılıyor kökler ama kökleri görüyorsunuz, müthiş. Daha bu kökler uzun bir süre çalışırlar yani. Şimdi mesela şu ana yumru çok küçük, yani bir fındığın yarısı kadar, ama yanındaki yumruyu ceviz kadar yapmış. Şimdi burada değinmek istediğim birkaç husus var benim. Mesela bu ana yumrusu fındıktan küçük. Neredeyse bir ceviz kadar yapmış. Bir fındık kadar yapmış. Ana yumrusu daha sağlam. Biz şunu alacağız. Yani bu birinci yumruyu alacağız. Bunu bu şekilde ekeceğiz. Belki bize bir yumru daha yapacak bu. Hani onu bilemiyoruz. Toprağın altında devamlı kurcalanmıyor. Yani devamlı sök bak olmaz buna. Ektiğiniz zaman kalır. Şunu alacağız. Ana yumruğuyla şu fındık tanesi kadar ekeceğiz. Bu seneye bize en az bunun kadar bir tane daha yumru yapar. Kesin yapar yani. Allah'tan bir aksilik çıkmazsa. Şimdi mesela bu, bakın. Şimdi burada anlatmak istediğim çok önemli bir konu var. Şimdi bu ana yumru, bu yavru yumru. İkisinin birbirinden bir farkı yok. İkisi de aynı. Ama dikim tekniğinde yanlışlık var bunda. Bakın derine gitmiş bu. Görüyor musunuz? Bu çok derine gitmiş hem de. Yani 3 parmaktan falan fazla bu. Yani esasında ben bu kadar derine ekmiyorum ama işte kediler yürüyor, eşeleniyorlar kediler üstünde. Bizim dükkanın üstü açık. Yani ben dükkan diyorum. Bizim dükkanın üstü açık. Köpekler yürüyor falan. Hani bazı şeyler oluyor. Bakın burada dikim tekniğinde yanlışlık var. Buradan şunu anlayabiliriz. Eğer ki böyle dip dibe yan yana yumru yapıyorsa, ana yumrudan küçük yapıyorsa veyahut da ana yumru kadar yapıyorsa dikim tekniğinizde yanlışlık var. Derin dikiyorsunuz demektir. Derin dikimler salep için iyi değildir. Çünkü çıkışı uzun sürer.
Çıkış uzun sürdüğü zaman yumruyu, kökleri, gelişimi yavaşlar. Çünkü her bitkinin klorofile ihtiyacı vardır. Kendini toprak üstüne atmaya çalışır. Kendini toprak üstüne atmakta da ne kadar uzun vakit geçerse, çünkü bu bizim bitkimiz soğuk iklim bitkisi, kış bitkisi. Yani saleple az çok uğraşan arkadaşlar bilirler. Salep kışın geliştirir kendini. İlkbaharda hasat edilir. Kışın da havalar her gün sıcak gitmiyor. Yaz gibi değil yani. O yüzden dikim tekniği çok önemli. Bakın mesela bunda dikim tekniği çok güzel uygulanmış. Bir parmak kadar toprağın altında kalmış ve gayet kökler de sağlıklı görüyorsunuz. Kökler de çok sağlıklı. Bunda sağlıklı bir kök yok. Çok fazla kök de yapamamış. Yani mesela şunda da gayet dikim tekniği güzel uygulanmış. Bir parmak. Bakın. Bir parmak aşağıda. Bu kadar. Salep bu şekilde ekilir. Öyle dört parmak falan aşağıya ekerseniz 1'e 2 zaten alman mümkün değil. Çünkü bitki kendini toprağın üstüne atmaya çalışacak. Şimdi bu bitki kendini havalar ortalama 20 derecenin altına düştüğü zaman 15 günde 20 günde toprağın üstüne atıyorsa bu bitki bir ay sonra kendini atar. Yani salep de 15 gün çok önemli. Müthiş önemli hem de. Bakın burada da mesela dikim tekniği çok güzel uygulanmış. Bir parmak gene. Şöyle göstereyim. Sadece bir parmak. O yüzden şimdi burada da mesela şöyle bir güzellik var. Bunu tarlada çekmek isterdim ama işte çekemedik. Elimiz çamurluydu. Burada da dikim tekniği gene çok güzel uygulanmış. Bir parmak toprağın altında kalmış. Beyazlık yeri görülüyor şuradan. Şu ana yumru. Bir ana yumru kadar yanına yapmış. Bir tane de şurada fındık kadar var. Şöyle biraz daha yakınlaştırayım. Belki fındıktan biraz daha büyük. Şimdi biz bu ana yumruyu alıyoruz buradan. Bunu ayrı ekeceğiz. Bunu tekrar çiçeğini de kesip şu güzelliğe bakar mısınız? Ya müthiş bir toprak üstünde harika bir duruşu var bunun. Tabii ben bunu sökeli bir 3-4 saat oldu. Biraz da soldu yani. Toprak üstündeyken çekmek isterdim ama şunu ne kadar yakınlaştırsam şöyle güzelliği görebiliyor musunuz? Harika bir renk şeyi var. İşte salepte doğrular yanlışlar. Bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. İnanın biz de yapa yapa öğreniyoruz. Yani bu iş Böyle çok alayım, hemen köşeyi döneyim, parayı bulayım kesinlikle. Her videomda aynı şeyi vurgulamaya çalışıyorum. Az alın. Bitki sizi öğrensin. Siz bitkiyi öğrenin. Bakın çok önemli bir şey söylüyorum. Bitki sizi öğrensin, siz bitkiyi öğrenin. O yüzden yapılması gereken çok şeyler var. Bir sürü yanlış bilgi var. Bana yorumlar bölümünden insanlar yedikleri kazıkları anlatıyorlar. Yani kusura bakmayın, bu kazık yani insanlara çok yanlışlar var. O yüzden böyle ufak bir bilgilendirme videosu yapmak istedim. Yani inşallah başarılı oluruz. İnsanlara bir faydamız olur diye uğraşıyoruz. Hiçbir menfaatimiz yok bundan bizim. Allah kara topraklarımıza çok versin. Hoşça kalın.